Merhaba arkadaşlar, ben Ümit.
Ben Fatih.
Bugün sizlerle Minecraft bir nokta dokuz Survival oynuyoruz arkadaşlar. Yeni çıktı, yeni dedim dün çıktı. Biz de hemen Survival çekelim dedik.
Düşüyordum abi.
Evet Fatih abi.
Evet arkadaşlar, bir dokuz Survival çıktı. Biz de çekelim dedik Ümit'in dediği gibi.
Geçenki Survival ne oldu Fatih abi? Anlat.
Patladı. Arkadaşlar bizim bilgisayarlar format atıldı. Ümit'in bilgisayarı format atıldı. Ben de yeni bilgisayar aldım. Bizim Survival patladı.
Aynen gitti. İnşaat yarı şey de gitti haritası.
Aynen hepsi gitti. Biz aslında format attırmayacaktık.
Aynen öyle.
Sonra format atmış bilgisayarcı.
Al Fatih abi, kazma attım sana.
Abi gel başka bir yere kuralım. Burası çok küçük ya.
Arkadaşlar bir nokta dokuzda gelen yenilikler çoğunluk blok, bir de ikinci el geldi. İkinci ele geçmek için F'ye basıyorsunuz. Bak mesela bu eldeki mesela ekmeği geçirecekseniz böyle basıyorsunuz, geçiyor. Basit yani, F tuşuyla geçiyor, onu da söyleyelim. Evet Fatih abi. Neredesin?
Aşağıdayım ya.
Önce bir tahta kıralım. Normaldeyiz değil mi bu arada?
Bakalım. Aynen normaldeyiz. Ne yapalım Ümit?
Evet. Önce tahta kıralım tabii ki de.
Abi bence burada bir şey yapmıyoruz. Yapalım. Tahta çıkmadım bonus chest'ten.
Evet. Çıktığımda şimdi crafting stick falan yaparım. Balta yaparım. Evet.
<laughs>
Fatih abi konuş. <laughs>
Arkadaşlar ben kendim bir H bir Z videosu çektim YouTube'da.
Evet, o da gelir bugün.
İnşallah.
İnşallah. Renderladın mı sen bunu?
Yok. <laughs>
<laughs> Evet. Balta attım ben sana bu arada. Evet ya, bir dokuz solar bu arada bizim hoşumuza gitti yani, yeni bloklar gelince falan. Güzel oldu. Bir de mor cam gelmiş herhalde. Mor bloklar falan geldi.
Mor taş falan gelmiş değil mi herhalde?
Evet. Çoğunlukla Ender şeye editlenmişler ya.
Ha, mor taş ne alaka?
Edit demişler. Söyleyemedim.
Aynen Ender, Ender eşyalarını geliştirmişler çoğunlukla.
Aynen. Aynen öyle.
Ender gözü falan.
Yeni canavarları falan ileriki bölümlerde keşfederiz. Görürsünüz siz de arkadaşlar.
<laughs>
Abi.
Abi yetmez mi bu kadar ağaç ya?
Yeter ya, biraz uzağa gidelim. Şuraya gidelim mesela, gel.
Dur bekle.
O burası taş doluymuş. Oo tavşan. Alırım bir tane.
Al bence taşlar falan kes de yemek lazım olacak az sonra.
Abi nasıl bir insan tavşan kesip yiyoruz.
Koyun.
Aa kömür. Gel.
Alırım bir kömür. Abi açtım bitiyor.
Benim bitmiyor. Ekmek verdiydim ben sana.
Bir tane vermişsin abi.
Bir tane de bende var.
Diğerlerine kendini almış.
Bir tane de bende var.
Hayır değil mi? Kendini alayım.
Kazma yapalım mı?
Daha var ya.
Hmm, bir tane ben yapayım kendime. Sen bana taş atsana üç tane.
Taş yok ki bende.
Bekliyorum crafting'de hadi.
Taş yok bende.
Lan etrafın <laughs> taş dolu ya. Niye böylesin Fatih abi? Hadi çabuk.
Abi kömürleri alıyorum.
Abi crafting'de kaldı.
Bekle. <laughs> Kal abi.
Ya hadi Fatih abi.
Abi kömür lazım. Bir dakika.
Ay ya.
Abi crafting'i de öyle bir yere koymuşum ki.
Abi hadi.
Adam kazma yaptı.
Oo, tavşan cenneti, koyun cenneti. Alırım biraz.
Abi ya sinekler hiç rahat vermiyor mu?
Aynen arkadaşlar, sinek.
Abi.
<laughs> Ya trolleme bizi.
<laughs> Delirtti bizi ya.
Ay, çok sinek var yani. Bir de sıcak hava Fatih abi. İnsan mahvoluyor.
Neden ya?
Ha burada da kömür var. Alalım biraz.
Abi kömür daha alma ya.
Alalım ya, ne olacak?
Bende yirmi tane oldu.
Fazla kömürden zarar gelmez. Abi iki tane koyun kesmişim ben.
Koyun keseyim mi? Aha. üç koyun oldu. Abi altı koyun mu lazım şimdi bize?
Hı hı. Altı koyun değil, altı tane yün lazım. Koyunu ne yapalım? <laughs> Oha Fatih abi şuraya bak.
Abi koyun da aynı işte. Abi çok kömür var ya. Kömür abartmışlar.
Arkadaşlar bu arada biz Ark Survival aldık. <laughs> Ama Fatih abi giremiyor ya.
Patlat.
Benim zaten kasıyor hep de.
Arkadaşlar onu bilen varsa yükleme ekranı donuyor arkadaşlar.
Aynen, bunu kesinlikle.
Lan space yerinde donuyor.
Aynen. Orayı çözebilen varsa bize Facebook sayfasından veya yorum olarak ulaşsın.
Bu ne abi, koyun eti. Abi koyun etini pişirip yiyelim mi?
Aynen, hem de çok güzel oluyor. Doyuruyor bayağı.
Aa koyun buldum.
Oo, koyun alırım da. Ben de şey kazıyorum burada. Kömür.
Sen zaten sağ evet.
Ne yapması? Kömür kazıyorum ben. <laughs> Madenci. Şaka, ben mimar olacağım.
Abi bu ne? Abi tavşanları keselim mi?
Onu geçtim de bir tane YouTuber'a şey sormuşlar. Küçükken kaç yaşındaydın? <laughs>
Abi sen neredesin?
Şimdi kömür kazıyorum.
Neredesin? Abi o ne lan? Şurada bir şey var.
Madenci yerde. Nerede?
Şu ileride kule gibi bir şey var. Ağaçmış.
<laughs>
<laughs> Abi ya.
Bak ben böyle bir yerdeyim.
Abi nereye gitti?
Abi çok kömür buldum oğlum ya.
Ne, nereye gidiyorsun? Salak mısın sen? Benden niye uzaklaşıyorsun? Burada mısın?
Oo tavşan. Bam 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 bam. Oha bu nasıl bu lan öyle? Sen neredesin? Dur ya. Üf. Heh, yanındayım. <laughs> Hayır, ulan buradaydım az önce. <laughs> Bak şunları kırdım burada.
Abi çok kömür var ya.
Hadi ev yapmaya başlayalım.
Niye demir yok? Buraya mı yapacağız oğlum? Düzgün bir yer yapalım böyle.
Gel şöyle gidelim.
Bence evin böyle tasarımı çok değişik bir şey yapalım.
O, o zaman gel gel bak şu tarafa yapalım.
Abi nereye yapacağız? Oraya oraya koşturuyor. <laughs> Bence madenin içine yapalım böyle.
Bak şu taraf güzel, düzlük. Yok artık.
Yere gömelim eve.
Yere gömelim ne ya?
Üstüne de cam tavan yapalım.
Hmm. Cam tavan.
Aynen.
Hayırlısı. Şuraya yapalım.
Abi atlarım ben burada.
Tam buraya yap. Ben, tam benim yerim burası daha. Yeter bana. <laughs> Aynen, tek odalı.
Tamam. <laughs> Tek odalı. <laughs>
Oksijensiz. Süper.
Abi bu nedir yani? Ben gidiyorum yukarı. Sen geliyor musun?
Hı hı, sen bul ev. Akşam da oluyor çünkü. Hadi yapak, hemen yap ya küçük bir yere.
Abi şurayı yapalım bence.
Yap hemen.
Abi açlık oluyor. Aa şurada şeker kamışı var değil mi?
Aynen yap sen. Ya bırak yap, ev yapmaya başla. Akşam oldu.
Dur bende var biraz tahta.
Yok ya, onun için kırmıyorum. Ev güzel olsun diye kırıyorum.
Neredesin? Oha sandığa bak. bir dokuzda sandık mı? Çok süper.
Ay, ayarlamış adamlar abi.
Ha, kal ya yine kazmayla baltayı küçültmüşler. Şuraya bak. Minicik kalmış. Ama bu çok güzel olmuş. Craft nerede? Aa, craft diyorsun. <laughs> Abi neredesin?
Abi torç elimize tutuyoruz, ışık vermiyor. Keşke onu da ayarlasalardı lütfen.
Oha. <laughs> O hepten moda giriyor. Aa buraya yapalım hemen.
Bak ben yer açtım sana.
Kaç? iki, dört.
on sekiz on sekiz olsun.
Hadi lan.
<laughs>
İçinde dört olacak işte. iki, dört.
Abi dört çok küçük olur. Aynen çok küçük olur.
iki, altı. Abi iyi işte. İlk akşamı.
Ya zaten lan abi zaten canım yok.
Pardon. <laughs> Sen benim canıma bak.
Açlık vuruyor. Lan torçu nasıl koydu?
Abi öyle bir yere torcu koydun ki var ya.
Kendi koydu abi.
Ben de şuraya koydum. Şöyle. Git kapı yapsana sen. Ben ben tamamlarım geri kalanını. Kapı mapı yap işte.
Ne?
E, yatak yapabiliyoruz mu?
Bir tane yapabiliyoruz. Sıraya yatabiliyoruz mu yatağa?
Ha yatıyorum. İki tane bende var.
Abi kapı nasıl yapılıyordu unuttum ben.
Yapma be Fatih abi, yapma be.
<laughs> Abi oynama oynama mesela.
Şey koy. Üç tane boşluk kalacak şekilde.
Öyle değil miydi?
Yok yok. O aynı kenardakileri ortaya al.
Ha tamam. Abi hatırlıyormuşum aslında da yanlış hatırlıyormuşum.
Ya bırak.
Vay kapıyı da değiştirmişler.
Üç tane veriyor bir de. Yok ya o kapı bir sekizde de öyle.
Öyle demeseydin iyiydi evet.
<laughs> Hep sen mi beni trolleyeceksin? <laughs>
Abi ama yalnız kapı, kapının rengini odunun rengine göre yapıyor.
Abi ev rengarenk olacak.
bir sekizde de mi öyleydi?
Ben rengarenk. Tabii lan.
Öyle miydi hakikaten?
<laughs> Öyle mi?
Tüh abi ben bayağıdır, bayağıdır Survival oynamıyormuşum.
Odun varsa şu çatıyı kapat. Aynen. Zaten videoda çekemedik ki uzun sürede. Ya ben nasıl ineceğim aşağı? <laughs> Kapatıp durdum.
Ben anneme gideceğim.
<laughs> Hadi dur. Şimdi şunu yap.
Tamam da madene iniyorum ben.
Bir git. Abi bak.
Abi ama
Bak bak. Dur bak. Bak sen kazıyorsun ya. Bak bana bak. Bak kı kaz.
<laughs> ne oluyor sen?
<laughs>
Dansöz gibi. <laughs> Abi.
Az gel buraya, yukarı gel. Az yukarı gel, ne olur yukarı gel. Az ne olur yukarı gel. Bak şimdi. Sana bak sana. Abi neyle oluyor?
Bana bir şey olmuyor abi.
Neyle oluyor? Sen ne yaptın az önce?
Elimle vuruyorum ben.
Abi nasıl oldu o ya?
Abi sen sen hatalısın.
Bak.
Dur bakayım şimdi ne? Abi <laughs> sende hata var.
<laughs> Abi ya titriyorum ya.
<laughs> Adam titriyor resmen.
<laughs> Ay, çok iyi ya. Abi bir tane torch var gibi böyle iş mi olur ya?
Abi bana yemek getir. Ümit fırın yapsana. Tavşan etlerini pişirdim.
Taş ver. Taş yok mu taş?
Gel.
Abi benim ekmeğim varmış, iyiyim var. Ver.
Gel.
On versin. <laughs> Bana taş ver.
Abi balta falan da yap. Balta yap, kılıç yap. Abi creeper patlatıyor mu?
Nah sana balta.
Ne güzel olur.
Nah sana balta. Abi bende şey de yok. Neydi onun adı? Ya abi yapma. <laughs> Titriyor. Yapma.
<laughs>
<laughs> Şaka gibisin Fatih abi.
Evet.
Kızların Spider-Man'isin. Şöyle koy.
Komik miydi bu şimdi?
Ya bana et ver et.
Gel. Gel abi hadi.
Abi ne oluyor, titriyor bu. Ver. Et ver et.
Çakmak taşı vereyim mi sana?
Al sana tavuş da attım. Ya boş boş atma. Sapling atmış, al sen onu.
<laughs>
<laughs> Söylemek istemedim. Şey yap. Abi güzel ya. Kaç dakika olacak hiç uzunluğuna da bakmadım.
Abi daha hiç demir çıkmadı ya. Ne kadar şanslısın sen ya.
Sen mi? Madeni yapan sensin. İyi misin Fatih abi? O etleri hep ben yiyeceğim.
Abi torcu şöyle tutunca aydınlatması lazım. Hakikaten çok güzel olur.
<laughs> Etimle hava atıyorum sana.
Getir abi etler benim salak.
<laughs> Etle hava atıyorum sana.
<laughs> Abi kırmızı bloklar hala bir işe yaramıyor mu?
Ha, dekorasyon bile işte.
Hala bir işe yaramıyor yani.
Ay.
Abi bir tanesi nerede bunun?
İki tane. Çünkü benim de iki tane vardı. Üç mü iki mi neydi? Üç tane ben koydum zaten.
Abi benimkine çöktüm ben de sen benim bir tanesi.
Üç tane ben koydum sa şey aha bak.
Benim bir tanesini çökmüşsün abi.
Üç taneyi ben koydum zaten. Al. Heh, tamam.
Abi demir çıkmıyor ya delireceğim.
Nasıl sana demiş. Abi şey tahta da ver bari <laughs> geldiğinde tekrar.
E iyi. <laughs> Dışarı çıksana.
Hı.
Hardcore yapsaydı keşke ya. Bir ümit bir de hardcore.
Hardcore da ölüyor.
Lan!
Hardcore serisine başlayabiliriz.
Abi düştü. Madene düştü.
Hayırlısı be gülüm. Oğlum şey yapsana lan. Heh. Bana şey ver. <laughs> Neydi onun adı?
<laughs>
Tahta. Hepsini ver lan, kırk tane var. Hı, dört tane demir tamam.
Abi kazman kırılmış ya. Kazma getir.
Al. Benimki.
Yemek getir.
Hayır.
Bekleyemem hadi. Abi ben madene giriyorum.
Gir.
Öldüm dermiş. Abi burayı nasıl yapıyorum?
Merdiven yap.
Ben. Abi torçu koyuyor. Koyamadığı zaman.
Ne diyelim hayırlısı.
Abi ben gidiyorum. Aha demir. Abi dört tane demir. Beş oldu. Yok mu artık?
Lokmantıran nokta com. Şimdi senin, sana yaptıklarımı şöyle sandığa
Abi burada beni zombi öldürmezse daha bir şey öldüremez herhalde. Abi ilk önce ne yapacağız ki demirden?
<laughs> kazma yapacağım bize tabii işte. Ne yapabiliriz?
Abi iskeleton var. Ama ben dalarım.
Hayır, hayırlısı be gülüm.
Ama ben dalarım.
Skeleton.
Abi lan çabuk yemek getir bana.
Skeleton.
İki kalp canım var.
Gel T P ol hemen. Abi T P ol. T P T yaz sonra taba bas. Hemen çıkacak çünkü.
Yemek at.
Dur. Abi yok ki. Al benimkini.
Abi beni vururum sana.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ya o abi onu mu anladın gerçekten? Tövbe estağfurullah ya.
Abi torçları koyup koyup duruyor da delireceğim ha.
Al. Dur şunlar benim. Tamam. Abi oynama. <laughs> Abi ben yapınca niye oynamıyorsun sen ya? Sen bir şey yap bakayım. Niye oynuyor? Aha. Sen de elini, elini al bir her şeyi.
<laughs>
Boş şey. Ha sen de, ama bende gözükmüyor senin oynadığın.
Oynuyor abi.
Sende gözüküyor mu ben oynarken?
Aha, abi.
Eşyalarını almadın.
Bıraktım ben onları.
Niye?
Canım istemiyor.
Bak ya normal değil bu çocuk, her zaman söylüyorum.
Sende sıkıntı var abi. Aşağıya gel diyorum.
Gidiyor.
Gel maden burası diyorum. Abi hakikaten kazmanı al gel şuraya.
Ya bana ne? Ben evi güzelleştiriyorum yani evin şeylerini yapıyorum. Heh tamam.
Abi uf. Zombi de vuruyorum. Seni öldüreceğim.
Abi senin eşyalarını getirecektim ben.
Abi bana niye kılıç vermedin sen?
Ben al dedim bak sandıkta görüyor musun? Duruyor hala.
Abi vermedin ki.
Gel iki dakika T P ol.
Ha, bir daha T P olur artık. Bir daha geliriz. Ben, ben iron kazacağım.
Gel beraber ineriz. Acun abi Almanya'dan geldim, iron kazacağım. Aa gündüz oluyor.
Abi zombideki, ay, mağaradakiler gitmiyor değil mi gece? Gündüz olunca.
Zombidekiler gitmiyor yani.
Pardon abi, özür dilerim. Sana yanlış kelime konuştum. Abi olsam da sıkıntı yok ya.
Tamam.
T P al.
Aynen öyle. Abi şey yazmadık biz lan o kodu. Onu yazıp gelelim bir.
Gerek yok.
Evet devam ediyoruz.
Uf abi nereye düştün lan, demirlere bak.
Nerede? Neredesin lan?
on tane demir çıkmış.
Abi hiç torç koymadan mı gittin sen?
Torcum yok ki.
Nasıl yok? Elindeki ne?
Bir tane var abi. Değerli kullanıyorum ben onları.
Ya bırak öyle ya. Neredesin?
Abi bir yerden kaç tane buldum? on beşinci, on altıncıyı çıkarttım.
Aha, şurada mısın?
Oha hala çıkartıyorum. Demire bak.
Abi demiri demek ki çoğalttılar. Hoppa Allah. Burada, burası devam etmiyormuş zaten.
Abi lav çıkar diye korkuyorum.
Devam etmiyormuş.
Etmesin yeter abi. yirminci demiri çıkarttım aynı yerden. yirmi dört tane de-, o yirmi beş tane demir var abi bir yerde.
Abi ben torç almamışım yanıma yani. Aa şurada ışık var lan.
Git torç al gel. Oralara ben gittim birkaç tane koydum.
Ha varmış.
Ama bunda devamı yok ya. Keşke devamı olsun. Allah'ım abi.
Abi ne kadar çok kömür var.
Kömürleri almıyorum ben ya. Yukarı kırk tane bıraktım. Lavın devamına gidiyor mu acaba? Şuna oraya geçeyim. Abi kaybolursak ne olacak şimdi?
Bir şey olmaz ya.
Koş koş.
Aklını alırım Ümit. Al ne yapacağız? Maden devam takalım.
Vallahi hiç maden. Zaten ilk bölüm böyle geçer hep defa.
Hadi çıkalım Ümit.
Çıkalım da zaten videoyu da bitiririz çünkü ilk bölüm.
Evet.
Asıl maden ikinci bölümde yapılır.
Ne?
Hep öyle olur. <laughs> Ne bileyim hep öyle.
Neden? <laughs>
Bölüm arası abi neyle vurdun? Oğlum iki, iki kalp gitti.
Kazmayla.
Abi. <laughs> Ha, vurma.
Abi üç kalp gitti. Niye kılıçla vuruyor?
Zaten canımız dolmuyor. Lan vurma, çakacağım şimdi. <laughs>
<laughs> Abi ne yapalım? Gelin şurada videoyu bitirelim.
Abi eve bak.
Abi şarkı şarkı.
<laughs> Lan. Bu ekran görüntüsü aldım, tamam. Şöyle şey ağaca bak. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, Minecraft bir nokta dokuz Survival'ın da bu bölümünün sonuna geldik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.